F A'dan B'ye birebir ve örten fonksiyon olmak üzere. Ben birebir ve örten dediğini duydum ve dolayısıyla hemen aklıma ne gelmesi gerekiyor? Tersi var. Çünkü birebir ve örten fonksiyonların tersi vardır. Tersi olan fonksiyonlar birebir ve örtendir diyoruz. Bunu ismimiz, soy ismimiz gibi, adımız, soyadımız gibi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen fonksiyonuma bakıyorum. iki x eksi üç bölü x eksi iki olduğuna göre f bileşke f bileşke f yedi tane bileşkenin dörtteki değerini sormuş. Ben bunu şu şekilde de yapabilirim mesela. yedi tane olduğunu düşünün toplamda. F dört dedi bana. İlk önce F dördü bulacağım, yerine yazacağım. Sonra tekrardan bulduğum sonucu f fonksiyonunda yerine yazacağım. Sonra bulduğum sonucu tekrar f fonksiyonunda yerine yazacağım. Ölme eşeğim ölme diyoruz. Hemen burada bir bit yeniği var diyoruz ve fonksiyonumuza tekrar bakıyoruz. Bakıyoruz ve ne görüyoruz? Hemen f fonksiyonumuzun bir tersini alıyoruz. Neden tersini alıyoruz? Zaten bize soruda ne demişti? Birebir ve örten demişti. Yani aslında tersi var bu fonksiyonun demişti bize. Dolayısıyla diyorum ki acaba ben bu f fonksiyonumun tersini alsam ne olacak? Hemen tersini alalım. Tersini nasıl alıyorduk? Görmüş olduğumuz bu terimin işaretiyle birlikte baştaki terimle yerini değiştiriyorduk. Hemen değiştirelim. iki x eksi üç işaretiyle birlikte yerini değiştiriyorum. X eksi iki. Bir de baktım ki ne görüyorum? F fonksiyonum ile f fonksiyonumun tersi birbirine eşit. Dolayısıyla, dolayısıyla ben ne biliyorum arkadaşım? Bir fonksiyon ile bir fonksiyon ile tersini işleme soktuğum zaman bana birim fonksiyonu veriyordu. Bu toplamada da böyleydi, çarpmada da böyleydi, tüm işlemlerde böyleydi. Fonksiyon işleminde de, bileşke işleminde de bu şekilde olacak. Benim f fonksiyonumun tersi kendisine eşit. Dolayısıyla ben f bileşke f dediğim zaman da beni birime götürmesi gerekiyor. Hemen bana neyi sormuştu? yedi tane bileşkede dördü sormuştu. Üşenmiyorum yazıyorum. Üşenmiyorum yazıyorum. yedi tane f yazacağım buraya. dört, beş, altı ve yedi. yedi tane bileşkede dördü soruyor. Her iki tanesi gidecek. Neden gidecek? Çünkü bir fonksiyonla o fonksiyonun tersi birim elemanı veriyordu. Yani etkisiz elemanı veriyordu. Her iki tanesi birbirini etkisizleştiriyor, etkisizleştiriyor, etkisizleştiriyor. Sonuç olarak benim f dört fonksiyonunu bulmam gerekiyor. Hemen f fonksiyona dönüyorum ve x gördüğüm yere dört yazıyorum. Dolayısıyla benim cevabım sekiz eksi üçten beş bölü dört eksi ikiden beş bölü iki olacaktır.